yirmi verilmesi lazım.
En az. Şimdi son olarak şöyle noktalayalım. Siz az önce de dediniz, ben Menemen'de oturuyorum.
Evet.
Ee, oradakilerle de, ya orada yaşayan vatandaşlarla da çok sık berabersiniz, konuşuyorsunuz. Hem emekçiler hem vatandaşla berabersiniz.
Halkla beraberiz.
Dolayısıyla biraz Menemen'i konuşarak noktalayalım istedik. Hem orada e, kimi görmek istiyor Menemen? Şimdi önümüzde bir yerel seçim var.
Evet.
E, bunca sohbetin arasında bir takım değerlendirmeler de oluyordur diye düşünüyorum. Nasıl bir hava var Menemen'de?
Valla şöyle, Menemen bu ara çok hareketli gidiyor. Ee, tabii ki ben dediğim gibi Menemen'de oturuyorum, Menemen'de yaşıyorum. E, Menemen'de nefes alıyorum ve Menemen'deki halkla da aram çok iyidir. E, köylerinde olsun, yani herkesle, esnafından tutun. E, son zamanlar bu emek mücadelesinde sendikacı olduğumuz bildikleri için halkların talebini de biliyoruz yani. Özellikle en çok konuşulan konulardan biri de bu. E, orada e, şu anda tabii ki bir e, AK Parti belediyesi var.
Hı hı.
E, ama yerel yerel seçimlerde e, çıkıp da parti gözetmiyorlar. Yani bizim halkımız, siz de bilirsiniz. E, yerel, genel seçimlerde evet herkes bir partiye gönül veriyor, oy veriyor ama burada e, tabii yerel seçim daha farklıdır.
Yerel seçim farklı, evet.
Yerel seçimde kişiye baz alınır. Yani bu kişi ne yapabilir, ne yapacak? Hatta bu daha iyi yapar. Parti falan görmüyor kimse.
Evet.
Yani isim olarak bakıyor.
Hele ki tanıdıksa, oralıysa <clears throat> ve ne yapabileceğini öngörüyorsa vatandaş.
Evet. Evet. Benim en son günlerde en fazla duyduğum isim, en çok duyduğum isim. Yani sadece bu son günlerde değil, her geçen gün bu büyüyen bir artık şey Ömer Güney. Önceki dönem Menemen İlçe Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Ömer Güney'i halk görmek istiyor.
Hı.
Yani neden diye sorduğumuz zamanda da Ömer Güney'in e, çıkıp halkla olan iletişimi sadece seçim döneminde değil, her zaman hem muhtarının yanında olduğu, hem halkın yanında olduğu ve halkın derdini dinleyip çözüm bulduğunu söylüyorlar. Ve bu yönde büyük bir talep var Menemen'deki, halktan gelen bir talebi söylüyorum. Ömer Güney olursa Menemen'de hem iş istihdamı artacak hem de Menemen'de gerçekten belediye konusunda halk mağdur olmayacak.
Hı.
Ya tabii ki burada e, hem Menemen halkına selam gönderiyorum hem de bugün e, bilmiyorum adaylık söz konusu var. Şu an resmi bir açıklama yapmadı Sayın Ömer Güney. Ömer Güney belediye başkanı adayı olursa halkın desteğini de e, alacağını düşünüyorum.
Sokakta onu görüyorsunuz siz.
Alacak da. Tabii sokakta onu görüyorum çünkü. E, Menemen'de e, şu anda hiç parti gözetmeksizin bunu söyleyenler e, bak tabii tanıdığımız için AK Parti'den de M H P'den de C H P'nin de oyunu alabilecek tek adayın Ömer Güney olduğunu söylüyorlar. Buradan kendilerine de başarılar diliyorum.
Bakalım, hayırlısı olsun. Göreceğiz. E, takvim yaklaştıkça, isimler netleştikçe konuşacağız hep birlikte, isimleri göreceğiz.
Evet. Evet. <clears throat> Ya en şanslı aday şu anda Ömer Güney gözüküyor.
Menemen'de öyle bir e, izlenim var diyorsunuz.
Evet. En şanslı aday. Evet.
Sokakta e, gördüğünüz kadarıyla. Ya, vatandaş isimlerden bağımsız e, temas edeni e, seviyor.
Evet. Evet.
E, bu her alanda, yani sadece yerel seçim bazında konuşmayalım. Sizin yaptığınız işte de, bizim yaptığımız işte de eğer vatandaşın sesini e, ortak olabiliyorsanız, e, onun sesini duyurabiliyorsanız eğer, o zaten sizi belli bir yere koyuyor. Oradan da kimse kolay kolay indiremiyor.
Evet.
Bu böyle en üste kadar da sirayet eder. Herhalde siyasiler de, yöneticiler de, yani medya sektörü, sendika, Bunun farkındadır diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Yani e, halk sesinin duyulmasını istiyor. Çok bir şey istemiyor aslında.
Duymasını istiyor. Evet. Evet. Yani bizler tabii ki burada herkes eşitiz ama en çok fazla nerede kimin sesini duyduysam bugün deselerdi ki bana Aydın Pehlivan bir sendikacı olarak, biz çünkü herkes eşit mesafede de davranıyoruz. E, Menemen Belediyesi'ne geçen bir e, oradaki emekçilerimizle gezdim. Orada yetkili biziz zaten. Yani insanların bugün e, söylemiş olduğu isim gerçekten Ömer Güney. E, Ömer Güney'in daha iyi yapacağını, bugün Menemen'e Ömer Güney'in projelerinin olduğunu, halk projesini biliyor. Ömer Güney'in projesi var diyorlar. Yani bugün Gençler Ligi projesi olduğunu söylüyorlar.
Ki resmi bir açıklama yok değil mi?
Tabii resmi bir açıklaması yok. Ama Ömer Güney'in bugün halkla ilgili projesinin olduğunu söyleyen halk var. Yani şaşırıyorum diyorum, Allah Allah. Daha adaylığını açıklamamış biri olarak, adaylığını açıklamamış biri olarak ama herkes tarafından da sevilen biri. O yüzden buradan Ömer Güney, Ömer Güney Başkan'a başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz biz de.
Evet.
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
E, kolaylıklar diliyoruz size.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet efendim, tüm yerel